Berra, Çinliler neden bu parmağını kullanamazlar?
Neden?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Merak ediyor musun?
Evet.
Çünkü bu benim parmağım. Bu benim parmağım, nasıl kullansınlar ya, Allah Allah.
Büyük susam, küçük susama, küçük susam çok konuşunca ne demiş? Susamcık sus. <coughs> Dur yazayım şuraya da anlayın.
Kanka bir şey diyeceğim. Süpermen'in bir üstü kimdir?
Kim?
Süp Çavuş. Ne vuruyorsun lan? Bence komik.
Bir gün metrobüste gidiyorum, yanımda arkadaşım var. Ee, dedim ki itfaiye neden kırmızı? Bilmem dedi. Dedim niye kırmızı? Bir daha soruyorum. Yine bilmem dedi. Dedim ki o kadar hortum sana girse sen de kızarırsın dedim. Sonra kalp krizi geçirdi.
Dün gece geniş geniş konuşan bir arkadaş vardı. Kimyamı bozdu iki dakikada. Döndüm dedim ki hayırdır kardeş, götüne lollipop mu soktun, ağzından bal damlıyor. Güldük. Bence komik. <laughs> Komikti yani.
Abi sen hangi takımlıydın ya? Takım tutmuyorum kardeşim ben. <laughs> Gel benim takımları tut o zaman. A- abi tamam kızma abi. Bakma öyle ters. Abi sen çay söyledin değil mi? Çaylar nerede lan? Rize'den mi geliyor? <laughs> Aha bu da güzeldi bak. <laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam bundan iki sene önce falandı. Üniversitedeyim. Böyle dersten çıktık. Biri dedi ki abi herkes ortaya bir fikir atsın. Ondan sonra karar verelim nereye gideceğimize. Kağıda fikir yazıp <laughs> yere atmıştım. Sonra nereye gittiler bilmiyorum ya. Çağırmadılar.
Yaptığım en orijinal ve de en samimi espri bundan bir on on beş sene önceydi. Okulun bahçesindeyim, sigara içiyorum. Neyse okuldan tanıdığım bir kız o ara sinirli sinirli okulun kapısından çıktı. Ben nereden çıktım ya dedi aynen. Ben de bunun üstüne amdan dedim. İkimiz de güldük.
Kanka efendim, adamın biri ölmüş, tamam mı? E mahallenin bütün kedileri başına toplanmış. Niye oğlum? Adam pisi pisine ölmüş.
Hocam bir sorum olacaktı. Esmerim biçim içim, ölürüm esmer içim. Esmer için ölüyorsak sarışın için ne yapmalıyız? Orijinal mi değil mi bilmiyorum. Hadi yorumlara yaz da kavga edelim seninle beraber.
Domalma komşu. Biri çıkıp daha orijinalini yapana değin en orijinal espri.
Orijinal mi bilmem ama bir keresinde annem buzdolabından yumurtalıkları çıkartmıştı. Dolabı temizliyordu. Anne şimdi dolap kısır mı kaldı yani demiştim. <laughs> Ondan sonra terlikle evde kovalandım falan böyle.
Aa, ulan ya çok kötüyüm. Ne oldu kanka, neyin var? Basur olmuşum oğlum ya. Ha sen gel onu bir de basur. <laughs> Aç aç ağzını aç sen. Niye açıyorum lan ağzımı? Ağzına sıçacağım lan.
Adamın evi yanmış, odaları düzmüş. Fikret'in selamı var Fikret'in. Fikret'in tipi kayıkmış, şekli sandal.
Bunu dün gece birine yaptım ve benden galiba birazcık soğudu. Ben size de yaparım hemen.
Balın üstüne yoğurt yenilmez, helva yenirmiş. Çünkü geliyor bak. Balık öldüğünü anlasın diye. Pert.
Bir gün espri yaptığımda çekeceğim demiştim. Saat altı buçuk. <laughs> Deniz diye bir insanla evleneceğim. Çocuğuma bu kim diye sorarlarsa Deniz'in çocuğu diyeceğim. <laughs> Deniz kim diye sorduklarında da okyanusun çocuğu diyeceğim. Bence ben uyumalıyım artık.
Abi hani kalabalık değil. Artık vurun bana.
Ahmet'in selam var. Hangi Ahmet? İstikamet.
Geçen bir taksi çevirdim abi. Hala dönüyor. Ga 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 ga. Başıma ağrı girdi. Belime de van. Ga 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 ga. Ya bu komik mi amına kodumu çocuğu?
Kadın hakkı yoktur. Çünkü hakkı erkek ismidir.
Yaptığım en orijinal espri. Arkadaşlar demişti ki Ahmet Kaya'nın konseri var demişlerdi. Ben de dedim ki kafama sıkar giderim dedim kanka. Güzel değil mi?
Allah belanı vermesin.
Tamam.
Kızlar, Tommy'nin annesine ne denir?
Valla ben bilmiyorum. Valla ben bilmiyorum. Ne denir?
Anatomi denir.
Koş.
Nereye gidiyorsunuz ya? Ne, nereye gidiyorsunuz ya?
<laughs>
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Espri yap.
Koala koalaya demiş ki ben kaçayım sen koala.
Berkan, sana soğuk espri yapayım mı?
Yap.
Kaç derece olsun?
Şimdi arkadaşım böyle ortamda kola dolduruyor. Kanka bana da kola koyar mısın dedim. Hangi kola dedi. Orta kola dedim. <laughs> Tamam. Silkin beni. Beni silkin, kendime getirin. Ben kendimde değilim.
Abi şu an taksideyiz ama bu hareket etmiyor, neden? Tamam tamam vurmayın vurma vurma.
Oo kanka hayırlı olsun. Saatinin markası ne?
Kasıyor.
Vallaha mı? Kanka benim de bilgisayarım kasıyor. Kanka. Kanka. Oğlum gülsene lan. Komik değil. Bence komik. Gül. Kolonya molonya bir şey get. Öldü.
Abi ne yapıyorsun? Çak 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 çak.
Eyvallah.
Çaktım küsesine bak ha.
Oralar.
Bakın şimdi bunun kadar daha orijinal bir espri daha duymamışsınızdır. Gözün aydın, burnun muş. Orijinalliğe bakar mısın?
Bu espriyi hep yapıyorum. Ayşe makasın var mı? Var. Çok lazım, verir misin? Ama evde. Tamam.
Ankara'dan abim geldi. Evde bir bayram havası. Bayram havası dediğine göre abisi deli. Deliye her gün bayram ya. Ne? Onu anlatmıyor mu? Sonuç olarak deliymiş abisi. <laughs> Komik.
Abla sana birinin selamı var.
Kim?
Cem.
Hangi Cem?
Tencerem!
Abimle küçük yaştan beri tiyatroyla uğraşıyoruz. Ben ara verdim, o devam etti. Yürüdü de biraz, birkaç kere yurt dışı turnesine çıktı. Şimdi yine çıkıyor. Norveç'e, İsveç'e ve Danimarka'ya gidecek. Ben de bilirim o coğrafyayı dedim, nerelerine gidiyorsun? Dedi İsveç'ten Göteborg, Norveç'ten Hamburg, Danimarka'dan dedim sus. Eğer o da Sikleborg'sa ne olur gitme.
Ne yapıyorsun Selma?
Telefonla konuşuyorum.
Senin telefon konuşuyor muydu ya?
Hayır.
Hayır, bence güzel espriydi. Niye bana öyle dik dik baktı ki?
Ya kafeye ders çalışmaya geldik. Bu da gelmiş.
Hocam şey ya, hani bu mutlak değer hani futbolda da var ya hani. Mutlak gol kaçtı diyor mesela spikerler. O tarz bir şey mi? <laughs> Değil mi? Tamam.
Kanka Rak seni sordu.
Hangi rak?
Abdurrezzak bin Berrak. Vurmayacağım mı?
Vurmaya bile değmez.
Nasıl?
Allah Allah.
Ya ben kuzenimle iddialaştım kahvaltısında. Tabii ben kaybettim iddiayı. Neyse ben ertesi gün oldu, sabah kahvaltıyı hazırlıyorum öyle. Yumurtayı aldım elime, tam yapacağım böyle. Mert'e döndüm, dedim ki Mert dedim, yumurtanı dedim sahanda mı seviyorsun dedim, yoksa dedim deplasmanda mı? <laughs>
E, merhaba, kolay gelsin. E, şunun fiyatını soracaktım ben ama kırk beş lira mı? E, şu etiketinde size on beş yazıyor. Yani bana on beş mi? Neden ben anlasın? Ha, o beden şeysi mi? Tamam, kalsın, kalsın o zaman. Bir dövmedikleri kaldı ya.
Geçen gün Etüt'ün terasında oturuyoruz. Bir hayvansever arkadaş yanımıza geldi. Dedi ki futbol ayakkabıları kanguru derisinden yapılıyormuş, doğru mu? Evet dedim, yoksa kafa topuna nasıl çıksın adamlar?
Şşş. Bir, iki, üç, tıp. Hayır. Bir, iki, üç, mühendislik.
Arkadaşlar bana aralarında espri reis derler. Nasıl ama hem orijinal hem espri hem reis oldum.
Ozzy, iyi ki İtalya'da doğmamışız.
Neden?
Çünkü İtalyanca bilmiyoruz. <laughs> Gülsene.
Şakacı kız seni.
Yavaşça ismimin olduğu yere bak. Soyadım ne? Özgün. Anlamı ne? Orijinal. Yani soyadım gibi espri yapacağım. Dinle şimdi. Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir? Şş, terzi.
Kardeşim brokoli var, yer misin? Ben onu brokoli çok oldu be abi.
Arkadaşım bir ara seven unutmaz oğlum dedi. Ben de dedim ki seven unutmaz zaten. Eğit unutur. Ee, ko- komikti.
Sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik.
Ben değil de babam. Sağlık mesleği kazandığım gün geldi bana müjde veriyor. Ben de istemiyorum. Başladım ağlayıp zırlamaya. Ağlama etme falan. Sonra geldi ciddi ciddi bir yüzüme baktı. Üzülme be. Sağlık olsun. <laughs> Cidden bunu dedi ya.
Suyla toprak evlenirse ne olur? Çamur olur.
Daire kiralanmıyor. Kare kirala. Dikdörtgen kirala. Üçgen kirala.
Bizim mahallede bir teyze öldü işte. Biz de Mevlüt için evinde duruyoruz, yardım ediyoruz. Bir yer dedim sigara içmeye dışarıya çıkayım. Dışarıda da kalabalık var işte. Bir geldi dedi ki usta dedi ölüm sebebi ne dedi. Ben de tutamadım kendim, dedim ki ölüm sebebi doksan beş yaşındaydı. Çocuk tutamadı kendini, o kadar kişinin içinde kahkahayı bastı.
Ayda bin T L kazanmak ister misiniz? Eğer cevabınız evetse o zaman Ay'a çıkın.
Arkadaşım bizde kalıyordu. Komagene'den bir şeyler söyledik. Sonra ertesi hafta ben onlarda kaldım. Tekrar Komagene'ye aradık. Saat on iki buçuk sipariş vereceğiz. Dedi ki geçen hafta koyduklarından Komagene. İşte Egeli şivesi. Komagene. <laughs> Bence kom- o an komikti, hala komik.
Lisede Şeref adında bir hocam var. Bir gün acayip yani ne derler yaramazlık yaptım ya. Çocuk gibi. Kızdı. Susun lan şerefsizler dedi. Ben de şerefsizsiniz hocam dedim. Ama haklıyım, ne yapayım?
Kanka Ayaz Arabi. Efendim? Ayaz'ı kanka, Ayaz'ı Arabi. Ne Arabi Arabi oğlum, Türk iş amına koyayım. Hani demek istiyorum ki Arabi Arabi yani Arap değil. Türküz kardeşim.
Adamın biri varmış, ikinci dönem düzeltmiş. Bravo, bravo. Lan helal olsun sana be. Ulan sen olmasan neye güleceğiz biz, yemin ediyorum ya.